Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Virgül koyalım, sıcak gelişmeyi bir seslendireyim.
Evet, tabii ki.
E, Fenerbahçe'nin aslında son birkaç gündür konuştuğumuz bir isim. Allan Saint-Maximin'in kiralık transferi konusunda El Ahly kulübüyle büyük ölçüde anlaşmaya vardığı ifade ediliyor. Sarı lacivertlerin Fransız futbolcunun da kısa süre içerisinde sözleşme görüşmelerine devam etmek üzere İstanbul'a gelmesi bekleniyor diye Doruk Tecimer'in ilettiği bizlere bir sıcak gelişme. Son birkaç gündür aslında konuşuluyor, hatta bugün de gazetelerin manşetlerinde yer alan bir isimdi.
Evet.
Futbolcuyla ilgili şöyle kısaca bir senin yorumunu alalım, sonra federasyonla ilgili eklemek istediklerine döneriz. Ee, iyi bir futbolcu. Şöyle bakıyorum gol sayılarına, maç ve gol. yüz yirmi dört maçta on üç gol yirmi bir asisti var United'da. Nice'de yetmiş dört maçta on bir gol on dört asisti var. Mourinho hocanın istediği futbolculardan birisiydi. yirmi yedi yaşındaki Fransız sol kanat. Zaten mevki olarak da sol kanada bir transfer istediklerini ifade etmişti Sarı Lacivertliler.
Evet, yani kanat beklentisi vardı. Bir merkez forvet beklentisi var kanat forvetin dışında.
Hı hı.
Yani ta, tabirleri de doğru kullanalım da hani böyle bazı yorumcular forvetsiz oynuyor diyor.
En-Nesyri konuşuluyor da.
Hayır, kanat forveti oluyor mesela Montella'nın. Kanat forveti diye bir şey vardır. Bunu da hizmet içi eğitim olarak tekrar söylemiş olalım. Ee, sol açıkta bir forvettir. Forvet olarak da o bölgede Fenerbahçe tahkim edecek. O bölgenin oyuncusu şu anda kim? Normalde Tadic.
Hı hı. Tadiç'e on numara.
Tadic de sezonun en çok e, forma giyen ismi oldu geçen sezon. İsmail Kartal Hoca'yla da konuşarak hocam ben oynamak istiyorum deyip, bak bunlar güzel diyaloglar. E, karşısında Tadic önemli oranda verdi. Bazı maçlarda e, istenilen sonuç olmasa da maçlar elli beş altmış maç civarında oynandı ve genelleri verdi. Hatta üç gün fazla izni şu anda Mourinho ona niye verdi? Hatırlanacağı üzere Tadic'e sezon içerisinde en çok süre alan adamsın, sen üç gün daha dinlen dedi Mourinho ve geldiğinde e, daha iyi dingin gel-, geldi.
Hı hı.
Zaten Sırbistan'dan dolayı e, bir izni var. Onu ekstra verdi. E, sol kanatta e, Fransız oyuncunun oynama ihtimali daha kuvvetli. Öyle olunca da santrfor arkasındaki isim genelde Fenerbahçe'de Szymański'ydi.
Hı hı.
Szymański'den de sezon ilk yarısında evet ama ikinci yarısında çok iyi olmayan bir Szymański gördü Fenerbahçe. Bakın Szymański ligin ikinci yarısında orta seviyede oynadığı iki ya da üç maçı ilk yarıda oynadığı seviyede oynasa da Fenerbahçe Galatasaray'dan bir puan daha fazla alabilirdi. Yani üç puan geride kapadı, yüz iki doksan dokuz çok değerli, yüz on dört puanın on beşini kaybetti sadece Fenerbahçe İsmail Kartal'la birlikte doksan dokuzunu aldı. E Galatasaray sadece on üçünü kaybetti, on ikisini kaybetti. Zaten e, o da yüz iki puan aldı. Çok değerli işler bunlar. Ama Szymański olsaydı benim iddiam hiçbir zaman kanıtlayamayacağız. İlk yarıda oynadığı oyuna benzer iki ya da üç oyun çıkarsaydı Fenerbahçe Galatasaray'dan bir puan fazla alırdı.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'den Barcelona'ya transfer çalımı.
Fenerbahçe'de yeni sezon transfer çalışmaları hız kazandı. Şu ana kadar Levent Mercan ve Çağlar Söyüncü'yü kadrosuna katan Sarı Lacivertliler art arda flash transfer bombalarını patlatmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz sezon Barcelona'da kiralık olarak forma giyen Joao Felix bu yaz yeni bir maceraya atılacak. Bonservisini Atletico Madrid'de bulunduran yıldız oyuncu için sürpriz bir transfer gelişmesi yaşandı. Akşamın İspanyol basınından derlediği habere göre Joao Felix bu yaz Atletico'dan ayrılacak. Yıldız oyuncu gelecek sezon tekrardan Barcelona forması giymek istiyor. Portekizli futbolcu Katalan devinden teklif beklerken Fenerbahçe devreye girdi. Fenerbahçe'nin yirmi dört yaşındaki oyuncuyu ciddi şekilde gündemine aldığı aktarıldı. Teknik direktör Jose Mourinho, Portekizli yıldızı transfer etmek istediği belirtildi. Felix'in ise önceliğinin Barcelona olduğu fakat teklif gelmediği takdirde Sarı lacivertli kulübe sıcak baktığı öne sürüldü. Felix geçtiğimiz sezon Katalan ekibinde kırk dört maçta süre aldı. Felix bu maçlarda on gol altı asistlik katkı sağladı. Fenerbahçe'den Firmino bombası. Fenerbahçe yeni sezon öncesinde idmanlarına devam ederken Mourinho, oyuncularının performansını artırmak için çeşitli varyasyonlar üzerinde duruyor. Sarı lacivertli ekip bu kapsamda transfer çalışmalarını yürütürken birbirinden değerli yıldızlarla ilgi girişimlerde bulunup kadrosunu daha da güçlendirmeyi hedefliyor. Fanatik'in haberine göre Kanarya özellikle flash bir transfer için önemli aşama kaydetti. Brezilyalı yıldız Firmino daha önce birçok kez Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Sambacı son olarak geçen yaz sözleşmesi bittikten sonra Sarı lacivertlilerin hedeflediği isimlerden biri oldu. Ancak astronomik bir maaşla senelik yirmi milyon euroya Suudi Arabistan'ın yolunu tuttu. Brezilyalı hücum oyuncusu burada beklentilerin altında kaldı. Teknik direktör Jaissle'nin raporu doğrultusunda Al Ahly Firmino'yu gözden çıkardı. Ali Koç döneminde Fenerbahçe'ye birçok futbolcusunu getiren menajerlik şirketi Rogon, tecrübeli yıldızı Sarı Lacivertlilere önerdi. Yönetim bu teklifi Mourinho'ya iletti. Mou'dan gelecek yanıta göre hareket edilecek. Öte yandan Rogon'un Firmino için Beşiktaş'ın da kapısını çaldığı öğrenildi. Fenerbahçe anlaşma sağladı, Allan Saint-Maximin.
Fenerbahçe, Portekizli teknik direktörü Jose Mourinho'nun transferini çok istediği Allan Saint-Maximin'de mutlu sona ulaştı. Geçtiğimiz günlerde resmi teklif ile Al Ahly kulübünün kapısını çalan Sarı Lacivertliler, yüksek bonservis ücretiyle karşı karşıya kalınca devreye Portekizli hoca girdi. Yetenekli oyuncu, Mourinho'dan gelen telefon sonrası kulübüne gitme isteğini iletti. Bu gelişmenin ardından Sarı Lacivertli kulüp, Arabistan ekibini de ikna etmeyi başardı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Al Ahly ve Fenerbahçe, Allan Saint-Maximin'in kiralık transferi konusunda anlaşmaya vardı. Yapılan anlaşmada maaşın bir kısmını Fenerbahçe ödeyecek. Sarı lacivertli kulüp resmi açıklamayı kısa süre içinde yapacak. Serdar Dursun'a sürpriz talip. Geçtiğimiz sezonun başında Fatih Karagümrük'e transfer olan ve devre arasında Fenerbahçe'ye geri dönen Serdar Dursun'un yeni sezondaki adresiyle ilgili iddia ortaya atıldı. Gelecek sezon hazırlıklarını şampiyonluk parolasıyla sürdüren Kocaelispor, Trendyol birinci Lig'de güçlü bir kadro kurarak yoluna devam etmeyi hedefliyor. Özgür Kocaeli'de yer alan habere göre Kocaelispor'da Recep Durul yönetimi Serdar Dursun'u transfer listesine aldı. Karagümrük'le bir yıllık sözleşme imzalayan Serdar, Fenerbahçe'ye ise kiralık olarak gelmişti. Sezonun tamamlanmasıyla iki kulüple de mukavelesi sona eren ve milli oyuncu bonservisini eline aldı. Serdar Dursun'un, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun kararını beklediği kulübe yakın kaynaklar tarafından gelen haberler arasındaydı. Fenerbahçe, yerli golcü olarak takımda kalmasını istediği Serdar Dursun'a yeni kontrat önerdi, ancak tecrübeli forvet bu teklifi çok düşük bulduğu için kabul etmedi. Barcelona'dan Fenerbahçe'ye Ansu Fati yanıtı. Transferde önemli isimlerle görüşen Kanarya, bonservisi Barcelona'da bulunan İspanyol yıldız Ansu Fati ile ilgileniyordu. Takvim'in haberine göre Katalan deviyle temasta bulunan Fenerbahçe'ye Fati ile ilgili geri dönüş geldi. Barcelona'nın yeni teknik direktörü Hansi Flick'in yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusuyla ilgili kararını A B D kampı sonrasında vereceği Sarı Lacivertlilere iletildi. Geçen sezon Brighton'da kiralık oynayan futbolcu yirmi yedi maçta dört gol, bir asist kaydetti. Ansu Fati'nin kontratı iki bin yirmi yedi yılında bitecek.